Arkadaşlar merhabalar. Eğitimimizin bu bölümünde borsada neden emir verilir, emir nedir ve borsada verilen emir çeşitlerinden önemli olanlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Borsada bildiğiniz gibi hisse alıp satmak için emir vermemiz gerekiyor. Yani X hissesini sat ya da X hissesini al gibi emir verirsek hissemizi istediğimiz şekilde hareket ettirmiş oluruz. Nakite geçmek istersek hissemizle ilgili sat emrini, eğer hisseye geçmek istersek al emrini vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Borsada al ya da sat gibi işlemlerin ismi emir olarak ifade edilmekte. Borsada verilen emirlerin birçok çeşidi var ama bunlardan önemli olan birkaç emir tipini ben sizlerle paylaşacağım. Birincisi piyasa emri arkadaşlar. Bu emir aslında sık kullanılan emirlerden bir tanesi. Sebebi özellikle yeni başlayan arkadaşlar almak istedikleri hisseyle ilgili fiyat girmedikleri zaman o anlık fiyat neyse o anki fiyattan hisseyi almak istiyorlar ve bu tarz emirlerde ya da acil hemen hisseyi almak istiyorsunuz ya da nakite geçmek istiyorsunuz. O an herhangi bir fiyat yazmadan sadece hisse adedini yazarak girmiş olduğunuz emre piyasa emri denmekte. Bu emrin artısı ve eksisi şu şekilde. Emri verdiğiniz zaman işlem anında gerçekleşmekte ve hissenizi satmış ya da almış oluyorsunuz. Ama aldığınız fiyat o anki sizin gördüğünüz fiyat olmayabilir arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi piyasada saniyede bile birkaç defa fiyat değişimi olabilmekte. Çünkü borsa hareketli bir yer ve hisseniz eğer hareketli bir hisse ise bir anda fiyatı %1, %2, %5 hatta %10 bile değişebilir. Ani bir haberle, iyi bir haber ya da kötü bir haber gelmesiyle hissenizin fiyatı aniden değişebilir. Orada hisseniz 10 TL iken bir anda tuşa basarken 9 TL'ye düşebilir. Bu da sizi istemediğiniz bir fiyattan hisseyi satmak zorunda ya da istemediğiniz bir fiyattan hisseyi almak zorunda bırakabilir. Yani hissenizi pahalı ya da ucuza alabilirsiniz arkadaşlar. Ama hız anlamında kullanılan bir emir ve genelde hisse alım satımını bilmeyen arkadaşlarımız genelde bu hataya da düşmekteler arkadaşlar. Anlık fiyatı göremeyen, çünkü şu anda bildiğiniz gibi ücret ödemezseniz hisse fiyatlarını 15 dakika gecikmeli görüyorsunuz. Bu nedenle anlık fiyatı göremeyen arkadaşlarımızın da genelde hissem hemen gitsin diye yapmış oldukları emir tipi piyasa emir tipi olmuş oluyor ve karambole bir emir girilip o şekilde hissesini alıyor ya da satıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi anlık fiyatı görmek önemli. Eğer göremiyorsak da bir fiyat yazaraktan, eğer çok acil bir ihtiyacımız yoksa, paraya ihtiyacımız yoksa ya da hisseyi almak için aciliyetimiz yoksa aslında istediğiniz fiyatı yazarak girmeniz gerekir ve bu fiyat yazarak girme emrine ise limit emir denir arkadaşlar. Emrin ikinci tipi de limit emir. Aslında borsada işi bilenlerin en çok kullandıkları ve borsada ister ucuz fiyattan hisseyi almak için, isterse pahalı fiyattan hisseyi satmak için kullanılan emir tipi limit emir tipidir arkadaşlar. Yani nasıl?
Mesela eğer bir hisseniz yine 10 TL olsun. Eğer hissenizin 9,5 TL'ye düşeceğini düşünüyorsanız hisse fiyatı anlık 10 TL iken 9,5 TL'ye alış emri giriyorsunuz. Yani 9,5 TL'ye eğer bu hissenin fiyatı gelirse benim hissem gelsin, şu kadar adet hissem gelsin diye emir yazıyorsunuz ve borsaya gönderiyorsunuz. Bunu aracı kurumdan ya da bankadan, dijital ortamdan, yani işlem yaptığınız platformlardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece istediğiniz fiyatta geldiği zaman emriniz gerçekleşmiş oluyor. Ya da hisse fiyatı yine 10 TL olsun. Hisseniz 10 TL ama siz 10 TL 50 kuruşa satmak istiyorsunuz. Yani %5 yukarısına satmak istiyorsunuz. O zaman da 10,5 TL'ye yine hisse emrini satış olarak giriyorsunuz ve 10,5 TL yani 10.50'yi gördüğü zaman hisseniz satılmış oluyor. Yani o fiyatı gördüğü zaman sizin talebinize size sıra geldiği zaman satılmış oluyor ve böylece anlık piyasa fiyatındansa hissenizi daha yukarıdan satmış oluyorsunuz ya da daha ucuzdan almış oluyorsunuz. Limit emrin tek sıkıntısı şu arkadaşlar. Tabii ki fiyatı biz belirlediğimiz için alış ya da satış yönünde eğer 10 TL olan hisseyi 9,5 TL'ye yazıp eğer 9,5 TL'yi görmezse emrimiz gerçekleşmemiş oluyor. Hissemizi alamamış oluyoruz. Eğer hisse almak için çok aceleniz yoksa hani takip etmekte fayda var. Onun için genelde hani gün içinde görebileceğim, görebilme ihtimalinin yüksek olduğu yerlere fiyat yazarsanız sizin için daha avantajlı olur arkadaşlar. Emir tiplerinin üçüncüsü ise ve yine en önemli emir tiplerinden bir tanesi stop emir. Genelde birçok basında ya da sosyal medyada görürsünüz arkadaşlar. Hissenize stop koyun, hissenize stop koyun, stop koymazsanız zararınız çok olur gibi birçok yerde yazılar görüyorsunuz. Bu stop emir nedir arkadaşlar? Hisseniz elinizde varsa ya da hisse alacaksanız arkadaşlar, hisseniz yine piyasa fiyatı, anlık fiyatı 10 TL olsun. Eğer 10.50 hissenin direnci gibi görüyorsunuz. Yani 10.50'yi aşarsa hissenizin atıyorum 15 TL'ye gitme ihtimali var. Bunu grafiklere baktınız ya da hissenin daha önceki verilerine baktınız ve böyle bir karar verdiniz. Dediniz ki eğer bu 10.50 TL'yi geçerse orayı geçemiyor, kıramıyor diye bahsedilir. Eğer kırarsa bu kağıt 15 TL'ye gidebilir ihtimali varsa o zaman 10 TL'den değil o direnci kırmasını bekliyorsunuz ve 10.50'yi gördüğünde hisseyi de almak istiyorsunuz. Ama yoğunsunuz, piyasayı takip edemiyorsunuz ve bir emir vermeniz lazım. 10 TL'den de almak istemiyorsunuz çünkü orayı geçemezse aşağıya geleceğini bekliyorsunuz. O nedenle piyasa fiyatı 10 TL iken 10.50'ye stop emir veriyorsunuz arkadaşlar. Neden stop emir veriyorsunuz? Alış için emir veriyorsunuz. Bunun diğer emirden yani limit emirden farkı arkadaşlar, normalinde piyasada bir hisse 10 TL iken 10.50 TL'den alamazsınız. Anlık fiyatın üzerinde alamazsınız. Yani siz 100 TL de yazsanız, 500 TL de yazsanız o hisse fiyatı o an 10 TL ise 10 TL'den gelir. Ama stop emir yazarsanız 10.50 TL'yi gördüğünde ben almak istiyorum diye stop emir yazarsanız aslında daha pahalıdan alıyorsunuz ama hissenin daha da yukarıya gideceğini düşündüğünüz için orayı kırarsa o nedenle oraya emir veriyorsunuz. Buna stop emir deniliyor ve Hisseyi atıyorum %5 yukarıdan alıyorsunuz ama daha %50 gideceğine ihtimal verdiğiniz için oraya stop emir verdiğinizde daha yukarıdan o hisse fiyatına geldiğinde hisseniz alınmış olur arkadaşlar. Aynı şey yine elimizdeki hisse için de geçerli. Elimizdeki hisse 10 TL ama 9,5 TL'yi aşağıya kırarsa zararın daha çok olacağını, 8 TL'lere geleceğini düşünüyorsunuz ve böyle olma ihtimali olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman yine stop emir veriyorsunuz arkadaşlar. 9,5 TL'ye gelirse ben bu hisseyi satmak istiyorum diye. Yine az önce bahsettiğim gibi 10 TL anlık fiyatı olan bir hisseyi anlık 9,5 TL'den satma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Sistem onu otomatik olarak o an gerçekleşen fiyattan satar. Bu hem piyasadaki hisselerin fiyatının sağlığı açısından hem de piyasanın oluşması açısından çok sağlıklı. Ama stop emir verirseniz 9.50 TL'yi yani 9,5 TL'yi gördüğünde hisseniz satılır. Peki buradaki amaç ne? Buradaki amaç normalinde hisseyi bekleyeceksiniz ama 9,5 TL'nin üstünde kalması ihtimaline göre bekleyeceksiniz. 9,5 TL'nin altına düşmezse hissenin gideceğine inanıyorsunuz. Ama 9,5 TL'yi de görürse hissenin atıyorum 8 TL, 7 TL gibi çok hızlı aşağıya geleceğini düşündüğünüz için zararınızı daha az zarar etmek için diyelim. Burada stop emir verilmekte arkadaşlar. Yani bunun limit emirden farkı aslında limit emirde biz daha çok kar etmek için yukarıdan satış yapıyoruz. Yani piyasa fiyatı 10 TL iken 10,5 TL'den satış yapıyoruz. Ama stop emirde 10,5 TL'den tekrar alış yapıyoruz. Yani tam tersi aslında. Yani birinde daha fazla kar ediyoruz, elimizdeki hisseyi satıyoruz. Diğerinde ise daha pahalıdan olmayan hissemizi alıyoruz arkadaşlar stop emirde. Yani stop emir yukarıya ya da aşağı yönde zararımızı daha azaltmak için ve karımızı daha yükseltmek için yapılan hareket olmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar emir tiplerinden diğer emir tipi, takip eden emir tipi, zincir emir tipi diye bir emir tipi daha var ki genelde bilenlerin kullandığı emir tipi. Sebebi ise aslında güzel bir emir tipi bilenler için. Çünkü birkaç emri peş peşe vermeniz gerekiyor. Buradaki amaç günlük hareketlerden faydalanmak ve daha çok para kazanmak. Bu aşağı yönlü ya da yukarı yönlü olarak hareket etmekte. Mesela 10 TL'lik hisseden bahsettik. Yine 10 TL olsun hissemiz. 10 TL'lik hissemiz 10,5 TL'yi gördüğünde sat emri veriyorsunuz zincir emri olarak. Yine 10,5 TL'den satıldı. Eğer satılırsa 10 TL'den tekrar al, 10,5 TL'den tekrar sat, 10.10'dan tekrar al, 10.60'dan tekrar sat gibi peş peşe emirler vererekten eğer hisse gün içinde ayrı ayrı bu fiyatları görürse alım satım alım satım şeklinde yukarı aşağı yukarı aşağı şeklinde devam etmekte ve gün içindeki o hareketlerin arasındaki kar hesabınıza yatmakta arkadaşlar. Yani gün içinde bu hareketlerden daha fazla faydalanabilmektesiniz. Yine aynı şekilde satımda da bunu kullanabilmektesiniz. Hissem işte 9,5 TL'ye gelirse al, 10 TL'ye gelirse sat ya da işte tekrar 9.60'ı görürse tekrar al, 10.10'u görürse tekrar sat.
19.70'i görürse al, 10.20'yi görürse sat şeklinde zincir emir verebilirsiniz arkadaşlar. Bu emir tipinde sistem otomatik olarak hareket edeceği için sizin vermiş olduğunuz, daha önceden vermiş olduğunuz fiyatların arasında hisse fiyatı bu fiyatları gördüğünde siz bu zincir emirden her hareketinde size kar olarak ve hisse olarak yansımakta ve hesabınıza otomatik olarak karınız geçmekte arkadaşlar. Bu emrin sıkıntısı ise şu: fiyatı siz belirlediğiniz için o fiyatları görmeyebilir hisse gün içinde, o hareketi yapmayabilir ya da emirleri çok yakın verip daha az kar edebilirsiniz ya da çok uzak verip o hedef gerçekleşmediği için gün içinde herhangi bir hareket olmayabilir arkadaşlar. Piyasada birçok emir tipi var. Piyasa emir tipi anlık olan emir tipi. O an piyasadaki fiyata emir verdiğimizde buna piyasa emri diyoruz. Limit emir tipi ise bizim belirlediğimiz fiyat üzerinden anlık fiyatın, yani piyasa fiyatının altında daha ucuza hisse alabilmek için ya da üstünde daha yukarıdan daha karlı satabilmek için vermiş olduğumuz fiyat üzerinden vermiş olduğumuz emirler limit emir olarak geçmekte. Stop emir ise zararımızı daha azaltmak için, yani zarar etme ihtimalimizi azaltmak için ya da kar etme ihtimalimizi artırmak için daha yukarıya alım emri, daha aşağıya ise satım emri, yani destek seviyelerine satım, direnç seviyelerine ise oraya aşarsa alım emri vermemize stop emir diyoruz. Zincir emir ise peş peşe verilen yukarı aşağı şeklinde hisse hareketlerine göre verilen emir tipine de zincir emir tipi dediğimizi kısaca paylaşmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar eğitimimizin bu bölümünde yatırım yaptığımız sürece karşımıza çok çıkacak olan, piyasalarda çok duyduğumuz hisse bölünmesi, bedelsiz sermaye ve bedelli sermayeden kısaca bahsetmek istiyorum. Hisse bölünmesi dediğimiz olay arkadaşlar hisselerimizin adedinin artması aslında. İki türlü yapılmakta. Bedelli sermaye artırımı, bedelli bölünme yani. Bunda arkadaşlar firmalar, şirketler yatırımcısından para karşılığında yatırımcısına hisse vermekte. Yani belli bir adet karşılığında sermaye artırımında ne kadar artıracaksa hisse başına belli bir fiyat belirleyip bu bedeli yatıran yatırımcıya ekstradan hisse verilmekte ve elindeki hisse adedi bu şekilde artmakta arkadaşlar. İkinci tür ise bedelsiz sermaye artırımı. Bunu ise şirket iç kaynaklarını sermaye ekleyerek yapmakta. Burada herhangi bir ücret talep edilmemekte yatırımcıdan. Sadece belirli sürede bedelsiz sermaye yapacağını açıklamakta ve o tarihte elinde hisse senedi olan yatırımcısının hisse adetleri artmakta. Mesela 100 TL olan bir şirketin sermayesi eğer 200 TL'ye çıkıyorsa ve elimizde 10 adet hisse varsa o şirketin hissesi elimizde 20 adede çıkmakta arkadaşlar. Tabii eğer hisse fiyatı 10 TL ise 5 TL'ye düşmekte. Yani aslında hesabımızda ya da şirketin değerinde baktığımız zaman herhangi bir değişiklik olmamakta. Sadece elimizdeki hisse adedi artmakta bu bölümde arkadaşlar. Peki buradaki amaç ne derseniz, Aslında yükselen hisse fiyatlarının yeni yatırımcıya ya da küçük yatırımcıya ulaşabilmesi için fiyatının daha cazip hale getirilmesi diyebiliriz arkadaşlar. Bedelli sermaye artırımında ise bedelli sermayede şirketin paraya ihtiyacı vardır. Yatırım yapacaktır, büyüyordur ve bunun için her birimiz hisse senedi olan, o şirkette ortak olan herkes ortak olduğu için şirket bir anlamda ucuz para bulmak için faizsiz hisse satışı yapmakta ve böylece yatırımcısından aldığı para karşılığında yatırımcısına hisse senedi vermekte. Burada şirketin kasasına yapmış olduğu bedelli sermaye kadar para girdiğinden şirketin ekonomik gücü de artmakta arkadaşlar. Ve yine elimizdeki hisseler yine artmakta. Yani 10 TL'lik bir hisseniz var. Şirket eğer %200 sermaye artırımı yapıyorsa, 100 milyon olan sermayesini 200 milyona çıkartıyorsa bunun karşılığında size karşılığında 10 hisseniz 20 hisse olacak ve o aradaki 10 hisse için belli bir bedel tayin edip bu bedeli ödemeniz halinde elinizdeki 10 hisse 20 hisse olmakta. Tabii ki bunu piyasa fiyatına göre daha ucuz fiyata size vermekte. Hisse sahiplerine daha uygun fiyattan rüçhan hakkı olarak vermekte arkadaşlar. Arkadaşlar sermaye artırımının dışında piyasada oluşan bir de sermayenin ters artırımı var. Bu çok nadir zamanlarda olmakta ama bilmenizde fayda var. Yani sermayeyi artırmak yerine az önce bahsettiğimiz 100 milyon şirketin sermayesi var. Şirket işte bedelli ya da bedelsiz olarak sermaye artırımına gidiyor ve 100 milyon sermayeyi 200 milyona, 300 milyona yani yukarıya doğru artırıyor. Ama bunun dışında çok nadir olarak da olsa ters hisse bölünmesi dediğimiz olay da olmakta arkadaşlar. Ben piyasada birkaç kez karşılaştım. Burada ise elinizdeki hisse adedi artmıyor, azalıyor arkadaşlar. Burada peki yatırımcının bir zararı oluyor mu derseniz yine olmuyor arkadaşlar. Sadece hissenizin fiyatı atıyorum sermayeyi %200 azaltıyorsa, yani 100 milyondan 50 milyona azaltıyorsa şirket, elinizde 10 adet hisse varsa bu sefer 5 adete düşüyor. Ama hisse fiyatı bu sefer iki katına çıktığı için mesela hisse fiyatı 10 TL ise 20 TL oluyor ve elinizdeki hisse fiyatıyla orantılı olduğu için yatırımcının herhangi bir zararı olmuyor arkadaşlar. Buradaki amaç ise piyasadaki likiditeyi azaltmak ve hisseyi daha değerli yapmak için yapılan bir olay arkadaşlar bu. Mesela hissenin fiyatı piyasada çok ucuz görünüyor. Bunu biraz daha değerli göstermek için de yapılabilmekte arkadaşlar. Kısaca hisse bölünmesi ve hisse bölünmesinin çeşitleri, bunlardan bahsettik. Neden ve nasıl yapıldığından da bahsettik arkadaşlar. İşte şirketin hisse fiyatının küçük yatırımcıya ve yeni yatırımcıya daha kolay ulaşması, hisse fiyatının daha değerli görünmesi ya da şirketin hisse adedi azsa hisse adedini çoğaltarak daha çok yatırımcıya ulaştırmak amacıyla yapıldığında sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Bu bölümdeki dersimiz bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.